Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yeşil renkli düz renk bir yazma var. Bu yazmamın kenarında hanımların çok sevdiği tek sıra giden modellerden birini hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle yakından göstereyim tığlamamı. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama veya Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Ben yazmalarımı her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığladıktan sonra örneğimi kurmadan önce tığladığım yazmamın kenarını ütülüyorum. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 133 numara yeşil ip kullandım. Yazmamla aynı renkte. Oyamı yaparken kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir ama ben genellikle 22 numara tığ tercih ediyorum. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle tığ battının altından sık iğne yaptım. İpimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının altından giriyorum sık iğne ile. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden. Böyle birkaç tane yapalım. Çünkü çiçeğimizi örerken bu yaptığımız ince çimenin üzerine geri dönmemiz gerekiyor. Yine 3 zincir çektim. 2, 4, 6, şöyle 7-8 tane yapıyorum. 3 zincir çektik. Sonraki tığ battının altından tutturarak devam ettik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta 1, 2, 3. yuvadan şöyle tutturdum. Üstüne yine bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz tarafına geçtim. Sık iğne ile 10 zincirimin altından girip ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. 4 zincirimin boyuna uyacak şekilde bir trabzan örmüş oldum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yaptım. Düzeltiyorum böyle. Yedinciyi yuvamızdan Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Geldim yuvaya. 2, 2 çıktım. Üzerine 5 tane zincir çektim. Trabzanımın önünden giriyorum. Yine 6 tane sık iğne yapacağız. 2 oldu. 3, 4, 5, 6. Yine düzeltiyorum. 7. yuvadan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına 2, 3, 4, 5, 6. Yine düzelttim. 4 tane zincirimi çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çıktım. Üstüne 5 zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7. yuvadan yaptım. Bu şekilde şu an 4 kirpik oldu. 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Üstüne 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptık. 7. yuvadan yapıyorum. 5 kirpiğimi yaptıktan sonra 8. sık iğnem en son kullandığımız tığ battının altından. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturdum. 3 zincir çektim. Sonraki tığ battı. 3 zincir çektim. Bir sonrakine 3 tane bu şekilde şöyle göstereyim. Çiçeğimizin orta kısmını yaptık. Yan taraftan da 3 tane minik çimen yapıp ilerledik. Şimdi geri dönüyoruz çiçeğimizin üst kısmı için. Hemen tığımın ucuna ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Birinci dalımın ucundan 7 zincirimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İkinci dalımdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Üçüncü dalımız.
7 zincirimi çektim. Diğer dalımdan hepsine sırasıyla diğerine geçtim. En son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Yine şu tarafta 3 tane boşluk bırakmıştık küçük çimende. Burada da sayıyorum yine. 1, 2, 3.'den tutturuyorum. Şöyle tutturalım. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğne ile bir zincirimin altından devam ediyorum. 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yaptık. Bir defa doladık. İkişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan oldu burada. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Biraz ip saralım. 5 zincirle trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı trabzanımızın önünden girdik. Yine 5 zincir çektik. 3 tane trabzanımızın üzerine kirpik yaptık. Devamında yine 4 sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4. Yan tarafa geçtik zincirimize 4 tane sık iğne. Bir defa doladık. 2 2 çıkarak bir trabzan ördük. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum trabzanımın önünden. Kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincir. Aynı trabzanımızın önünden ikinci kirpiğimizi düğümledik. Yine 5 zincir. Üçüncü kirpiğimi de aynı trabzanın önünden düğümledim. Geri kalanı için yine 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle iki tane göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Devam ediyorum. Yandaki yuvamda, yandaki zincirimde yine 4 sık iğne ile başlıyorum. 3, 4. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum.
Üçüncü kirpiğimi de hazırladım. Devamında yine 4 tane sık iğne yapıp tamamlıyoruz. Bu şekilde oldu. Şimdi şu kalan 3 taneyi ben hızlı bir şekilde tamamlayacağım. Nasıl bitirdiğimi bitirme aşamasına geldiğimde size göstereceğim. Ben çiçeğimin eksik olan kirpiklerini de tamamladım. Şimdi son kirpiğimizi yaptıktan sonra 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz ve burada son kullandığımız tığ battının altından sık iğne ile giriyoruz. Burada tutturduk. Ben arada 16 tane boşluk bırakacağım. 16 boşluk bıraktığımız zaman şurada yaklaşık 6 tanesini geri kullandığımız için 10 tane aralık kalmış oluyor şu şekilde baktığımızda. Dilediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz ama ben şimdi 10 tane aralıklı aslında 16 boşlukluk giderek yapacağım. Hızlı bir şekilde yanına birkaç tane daha ekleyeceğim. Ütüleyip size son halini göstereceğim. Neden o sıklıkta yaptığımı da bittiği zaman gördüğünüzde geriye dönüşlerle beraber ne kadar kaldığını da görürsünüz arkadaşlar. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Ben bu sıklıkla yapıyorum. Dileyenler daha sık ya da daha seyrek yapabilirler. Özellikle tek seferde biten örnekleri seviyorsanız ve iri model seviyorsanız bu örneği mutlaka örnek mendilinize ekleyin. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde kullansın.